Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sesini siker.
Ben karşınızda Arda, Barding Irman, canlarım, bebeklerim, bir tanelerim. Karşınızda iğrenç şampiyon Bard, OTP, pislik karakter Arda, Barding Irman ve yeni ürünümüz ilk vuruş. Arkadaşlar bu basit basitini anlatıyorum. Şampiyona ilk düz vuruşu atınca herhalde değil mi Eren? İlk skill falan atınca bize para veriyor. Oyun içinde Eren bunun detayını anlatacak. Şimdi şöyle ben ilk vuruş diyorum. Mükemmel zamanlama. Peksimet teslimatı, kozmik sezgi, belden aça, insaf savcı, atak speed, değişken kuvvet ve zırh diyorum. Ama sonra değişebilir bunlar. Ama şimdilik bunu giriyorum. Tutuşturu girdim. Yanımda Samira var. Bakalım nasıl olacak canlarım. Umarım yeni ürünü beğenirsiniz. Bu arada yeni item'ı da çıkacağız. Hepsini detaylı detaylı oyun içinde anlatacağım canlarım. Ama şimdiden videoyu beğenmeyi ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Ne bay bay, sanki videoyu kapatıyorum. Evet canlarım, şimdi yeni ürünlerimizi, yeni itemlarımızı falan filan tanıtacağız. Ben bu yeni ürünü tam anlamadım. Bu yeni ürün ilk vuruş ürünü. Biliyorsunuz ki Bard düz vuruş şampiyonu ve düz vuruş şampiyonu olduğu zaman ne oluyor? Biz rakibe daha bir de bu şey neydi Eren? Skill atınca değil mi? Sadece düz vuruş değil.
Ya tabii tabii skill atınca da oluyor.
Şimdi şunu bir öğrenelim. Şu ürünü Eren bize bir ufak ufacık hem şurada yazı kalsın hem de Eren ufacık bir anlatsın bize.
Abi şimdi olay bir kere ilk vuruşu sizin atmanız lazım. Bu bekleme süresi diyelim 25 saniye olsun. İlk vuruşu siz değil adam atarsa rün bekleme süresine girer ve siz vuruşu attığınızda çalışmaz. Ama siz adamdan önce atarsanız heh, evet saldırılar veya yetenekler fark etmez.
Yani skill de olur değil mi bu? Tamam. Yani aslında bizim sürekli oyun içinde belki öyle de bunu tetikleyemeyiz ama oyun içinde sürekli ilk vuruş atacağımız zamanlar olacak. Yani mesela stun olacak, ulti düz vuruş, işte ulti Q falan, bunlar hep hani ulti sayılıyor mu bilmiyorum ama yetenekler diyor.
Tabii
Hasar veren yetenekler demiyor.
sayılır sayılır.
Yani sayıldığı için o yüzden ulti her ulti attığımızda para kazanacağız. Fena değil. Güzel. Onun dışında zaten Bard'ın bu yeni bir item'ı var. Şu denge örtüsü, stun attığımız zaman hareketsiz bıraktıktan sonra işte o rakipler 5 saniye %12 daha fazla hasar alıyor. Ve zırh ve büyü direnci sağlıyor. Yani Demir Söleri'nin aslında bir tık daha böyle kalkansız versiyonunun vahşetül arzı talebi misali.
Bunun gerisi de var aslında. İlk başta attın diyelim 5 gold aldın. İlk vurduğun andan itibaren 3 saniyeliğine bir vaktin var. Bu vakit içinde ne kadar hasar sığdırabilirsen ona oranla daha çok para kazanıyorsun.
Anladım. O zaman şimdi şöyle yapacağız. Mesela şurada 0 gold diyor. İlk vuruşu 0 gold almışız. Şimdi ilk bir Q tutturalım bakalım. Aa, tutmadı. Sen düz vuruş atalım bakalım. Attık. 6 gold geldi bize fazladan. Bir de tabii ki Büyürsün marifetinin pasifi var. 10 saniyede bir 2 altın veriyor. Bir de aynı zamanda yetenek ve saldırıyla 20 altın kazandırıyor. Bard'ın düz vuruşu arkadaşlar. Normalde bir düz vuruş 20 gold kazandırıyor ya. Şimdi şöyle oluyor. Bizim hem düz vuruşumuz hem de pasifimiz adama çarptığı için 40 gold alıyoruz biz düz vuruşlardan. Bak böyle bir güzelliği var Bard'ın. Tabii Lulu Kog'Maw'ın da Şöyle bir sıkıntısı var. Birazcık öyle de değil. Daha doğrusu oyunun ilerleyen safhalarında ve birazcık öyle de böyle güçleniyorlar. Orta oyunda Samira ile her türlü bunları kesebiliriz ama tekrardan atıp fazladan tekrar gold aldık. 13 gold'umuz var. Şu anda fazladan ründen aldığımız sadece bu. Tabii ki onun dışında bir sürü gold kazandık yani. Bu Bard'da daha güzel işliyor gibi. Çünkü ilk skill'i Bard atabiliyor. Özellikle Lulu'ya karşı falan. Ya rünler değişebilir. Peksimet teslimatına başka bir şey gelirsin. İşte kronometrelerine daha başka bir şey minyon uçuran gelirsin. Hani o artık yavaştan sana kalmış oluyor. Dur bakalım şimdi. Yavaştan oynayacağız. Bard bakalım bu yeni rünle gücünden bir şey eksiltiyor mu Bard'ın? Yoksa acaba öyle vahşet başka şeyler mi kazanıyoruz?
Orayı niye oynuyoruz ki ya?
Ben burada fazladan gold kazandım. Şuraya bir slow atayım da. Aa, tutturamadım lan. Pardon Ekokere. Öldüm mü? Ölmedim. Okey, güzel. Biraz riskli oynadık orada.
Bak ölmedim de.
Hemen base atıyorum. Çünkü muhafız giriyorum ben normalde. Alışmışım muhafız oynamaya. Biraz fazla risk alıp oynadım. Ha, 400 gold'um var. Hiçbir şey yapmadım. 50 gold şeyden gelmiş. Ründen gelmiş. 20 gold gelmiş pardon ründen. Güzel, fena değil. Şimdi lane'imize geliyoruz abi. Fazladan 20 gold. Yani early için bunlar hep stacklene stacklene devam edecek herhalde. 20 gold deyip geçmeyin arkadaşlar. Bu 20 gold 50 gold olacak. 100 gold olacak. 200 gold olacak. Kog'Maw Lulu'nun iğrenç pislik zamanları başlıyor yavaş yavaş. Level 3 oldular. Lulu buna attack speed veriyor. W havlaya havlaya. Şu rün sayfam açık kalsın da şöyle ilk vur. Bu arada fazladan hasar falan da vuruyorum sanırım, değil mi Eren?
Evet, azıcık.
Evet, o ründen fazla.
İlk başta 5 damage falandır yanlış hatırlamıyorsam.
True damage atıyorsun diyebiliyorum.
Aynen, true damage fazladan vurduruyor azıcık.
Dur ben niye atmadım buna ya? Of. Oğlum çok güzel oynadık burayı lan. Furkan eline sağlık.
Eyvallah abi senin de.
Bu arada nickname'i Shadower, dikkat etmişsinizdir. İttirelim burayı, ittirelim. Nickname'i Shadower, dikkat etmişsinizdir arkadaşlar. Benim eski editörüm Shadower. O da askerde şu anda. Öyle yani. Ya eski editörüm dediğime bakmayın arkadaşlar. Hani edit gelince hemen edit yapmayacak bu çocuk. Benim çok sevdiğim bir kardeşim yani. Ama editör Shadower olarak kaldı ismi. Edit yapmak zorunda değil. İster yapar ister yapmaz. Ha, benim kardeşim yani. Bu arada mid'e gelirim ben. Bakayım Malzahar'ın durumu ne? Malzahar. Oo. Oğlum bayağı zor. Oy oğlum bir şey söyleyeyim mi yalnız? Ben buradan kaçtım ki kankam. Sen yok yok kankam, ben kaçtım buradan. Kanka ben kaçtım buradan. Ya Kog'Maw gelmeyeydi çok iyiydi kanka ya. Kog'Maw ne ara geldi döndü oradan ya. Çok güzel orada konuştular aralarında, güzel oldu. Ya adamları da ejdere başlattı. Baya kötü hamle bu. Püh Barding. Adamlar ejder aldı sayemde ya. Vallahi adamlar sayemde ejder aldı. Daha hani ne yapabilirsin ki? Adama şu dakikada bilmem kaç yüz gold verdim adamlara. Şaka gibi ya. Çok kötü oldu bu. Çok kötü arkadaşlar. Çaktırmayın. Baya kötü oldu bu. Ama biliyorsunuz ki Barding Games rakip takıma böyle fazlalıklar fazladan... Aha.
Çaktırmayın diyorsun da hepimiz duyuyoruz seni abi. <laughs> Onu ne yapacağız?
Oğlum 3'te 3 aldık lan. Tamam oğlum tamam.
Ha, ya planlandı ya.
Bait. Word. Planlandı bunlar arkadaşlar. Bu planlamanın üzerine bir like geldi mi? Bu arada like sayım, yorum sayılarım çok kötü oğlum. Kimse yorum atmıyor ya. Oğlum beni kimse sevmiyor lan artık. Eren videolu çekiyoruz. Kimse beni sevmiyor lan. Instagram'da anasını satayım 1 milyon izlenen, 500 bin izlenen, 800 bin izlenen videolarımız var. 2 tane 1 milyon izlenmiş videomuz var. Takipçimiz artıyor Instagram'da sürekli. Ama YouTube'u abi yıllardır yapıyoruz. Geliştiremedik ya. Geliştiremedik kardeşim. Bir like, bir beğeni atmıyorsunuz. Çok üzülüyorum lan. Çok üzülüyorum. Hakikaten kafama takıyorum. Emek veriyoruz burada arkadaşlar. Bu kaçıncı video siz biliyorsunuz mu? Farkında mısınız bilmiyorum ama bu dördüncü video falan denemesi herhalde. Hani dördüncü video desen araları düşün. Hani 3 saate giriyor. 3 saat boyunca video çekmeye uğraşıyorum arkadaşlar. Ha, mesaidir ya 3 saat. Millet 3 saatlik mesai yapıyor ya. Part time çalışıp. Allah aşkına gözünü seveyim. Para bile kazanmıyorum arkadaşlar ben YouTube'dan. En azından erişimimiz artsın ya. Şöyle bir like atın, bir şey yapın. Kopyalayın bağlantıyı. <laughs> Neyse YouTube'da bu algoritma işliyor mu gerçi de. Instagram'da falan işliyor. Bağlantı kopyalamak falan. Ama yorum morum işliyor, onu biliyorum. Yorum yapmak, işte videoyu sonuna kadar izlemek. Ya beni seven kardeşim videoyu beğenmese bile alır. Ben adamı orman döndürüyorum ya. Bayağı adam sayemde orman dönüyor ya. Geldi çarpı attı gitti. Seviye 6 oldu sayemde. Güzel. Ejderi daldılar. Ben takıma yararlı <laughs> değilim herhalde şu an ya.
Oynayabiliriz bu arada.
Yok yok ben oynayamam. Level 4'üm ben tek yerim direkt. E geliyor buradan gireriz aslında var ya. Elias mid'de. 5 saniye sadece.
Aloy SS.
4, 3.
Gir bir anda.
Aloy SS dedim. Duy beni.
Bana kaldı ki. Çok güzel abi ya. Yatın aşağı bakayım oğlum.
Helal.
Yatın bakayım aşağı. Kronometremiz var bu arada. Orta koridoru bir risk alabilirim. Şöyle geliyorum ben. Bir dakika ama. Bir dakika dur yavaş. Yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel. Geliyor. Canlar saçları boyattım yine. Biliyorsunuz hep diplerim geliyor. Beyaz beyaz saçlarımla. Karşınızda olmak isterdim ama beyaz saç artık sarmıyor beni. Amca falan diyorlar. Bir tane veletin teki geldi. Şirkette biliyorsunuz arkadaşlar bayağıdır yemek yemeyince böyle acıkıyor insan. Şirkette bir de beyin hem işte ne bileyim böyle vücut ne denir o fiziksel ve beynen efor sarf ediyorsunuz. Bu eforun karşılığında tabii ki acıkıyorsunuz. Çok yemek yiyorsa böyle öğlen bazen. Karnım şişmiş böyle. O gün toplantı mı ne vardı? Gömlek giymişim ondan sonra. Çocuğun teki geldi böyle yaptı. Lan öldü mü? Ölmedi. Güzel. Geliyorum. Allah çok korktum. Ben niye şey bastım ya? Keşke ben yürümeseydim. Bana atladı ya. Geri yürüseydim keşke. Evet. Bu arada gireriz oraya. Devam edelim. Gel gel gel. Girdik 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 girdik. Çirkin bir çarsın Bard ya.
126 gold toplamış. Bir dakika döneceğiz. Döneceğiz. Dön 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 dön.
Abi teleport.
Tamam tamam tamam, ben çıktım ben çıktım. Oğlum ne olacak ki? Ben çıktım burada, sen de çıktın. Bu kadar da riskül vahşetül bir şey. Teleport aldık.
Ben 150 goldçuk daha alayım ya.
Ben çıkıyorum. XP'mi bölmeyeyim. Seviye 6 oldum zaten. Güzel gidiyoruz ya bu arada. Güzel gidiyoruz. Neyse o çocuk geldi bana abi dedi. Bu amca dedi pardon. Ne abisi? Amca dedi. Amca dedi bu kedinin ismi ne dedi. Oğlum ya 25 yaşındayım. Neyin amcası be birader ya? Neyin amcası be birader? Amca saçlarım beyaz ya.
Lulusu var.
Bir göbek de çıkmış gömlek mömlek. Ultim gelecek sanırım yavaştan aynen. Ultim geliyor yavaştan. O manzarı kestireceğim. Damage yiyeceğim. Bak şöyle yapacağız. Stun atacağım. Ultiyle girmeyeceğim. Sonra o ulti attığı an kuleye ulti atacağım. Yani ulti atacağını anladığım an. Normal gireceğiz sonra atacağım.
Tamam.
Ama 20 saniye.
Tamam.
Burayı bir keseyim. Bu bir geri çıksın. Tamam aldık mı o kuleyi ya sen? Kog'Maw şimdi o kuleyi alıyor ki şey yapmak için. Bir de bana vuruyor da kankam sen öldün ya.
Ha, hiç planlamana gerek kalmadı.
Hiç planlamadı dümdüz langur lungur girdik. Adam bitti kuleyi alabildi mi? Hayır. Ultim var bu arada. Bak bak bak. Burada bir yerde onlar bak.
Geliyorum. Oynarız.
Oynayacağız oynayacağız. Lulu burada. Burada bak bu burada.
Bana bir reset aldır.
Beyler burası çok güzel. Çok güzelsiniz be takım be. Helal olsun size be. Çok güzel abi. Abi görüyorsunuz mu ya? Bak. Bu arada 160 gold birikti üzerimize. Bu arada ben çok hiçbir şey yapmadan fazla kastım ya. Demek ki bu şaka maka. Yani şu an 160 gold var mesela. Bunu alamayacaktım mesela. Normalde. O ürünüm olmasa bunu al. Hatta bunu bitiremeyecektim. Şu an bunu bitirdim direkt. Erkenden item alıyorum. Ve bunu daha fazla late game'de daha da kolay full item'a ulaşıyorum. Yani istediğim build'i yapabileceğim. Yani bu aslında şeyi de getiriyor. Bununla beraber büyücü bard da yapılabilir. Çünkü biliyorsunuz ki support'ta büyücü eşyalarını tam çıkamıyorsunuz doğal olarak. Ama şimdi lan ya iğrenç çarı ya. Neyse güzel güzel, sıkıntı yok, sıkıntı yok ya.
Ya. <laughs>
O kadar olacak. O kadar olacak.
Yani.
Hem yahni yiyeceğim hem kıçıma hiçbir şey olmayacak.
<laughs> Mükemmel mükemmel.
Ben düz vuruyorum şu an sadece.
Uuu Eko Q.
Güzel. 188 oldu gold'umuz fazladan aldığımız. Şu an için size fazla gelmeyebilir. Dakika 14 bu arada. Hatırlatayım yani size bunu. Dakika 30'da falan aldığımız gold 600-700'e çıkacak. Yani 1K gold falan alacağız büyük ihtimal bugünden. Üstüne fazladan 1K gold. Abi kim istemez fazladan 1K gold ya.
Bir support için bayağı iyi.
Abi çok mükemmel bir şey. Yani gerideyken öndeymişin gibi durum. Ama önde olan support maksimum 1000 gold'luk fark açabilir abi. Ne kadar hani önde derken gidip böyle biri 20 asist, biri 3 asist de ayrı konu ama hani önde olan support birazcık önde olan normal yani ortalama <laughs> şekilde önde olan support. Ben burada kamufle oldum şimdi yeni ejder. Kimyasal kimyager ejder mi? Neydi lan bu ejderin adı?
Kimya ejderi abi. <laughs> Çok da zorlamaya gerek yok. Kimya ejderi düz.
Gireriz gireriz gireriz. Dur, dur, dur. Bekle bekle. Attım bunu şimdi.
Bu ne ya?
Tamam, ultisini aldık. Güzel abi. Ben şimdi döneceğim birazdan. Selamünaleyküm. Yok tamam, dönmemişim abi. Ay bu çok kötü oldu.
Oha ama ya bu demek.
Ay bu daha fazla vurma. Ben çıkıyorum, ben çıkıyorum.
Ne?
Benim buradan kaçmam lazım. Şimdi bak şöyle bir şey yapacağız. Umarım burada ward yoktur. Kaçtığımı düşündüler şu an zaten orada. İlk düz vuruşu. Burada Caitlyn'e de alabilirsin bu ürünü. İlk vuruş ürününü. Çünkü genelde ilk vuruş hep Caitlyn atar ya.
Ama yeni ölümcül tempo varken bilmiyorum ya.
Hı hı. Evet. Onu
Ya
Ulti atalım girelim.
diyecektim. Yeni ölümcül varken çok da gerek yok.
kesinlikle öyle canım. Kesinlikle öyle canım. Değişebilir o ya. Ultime 5 saniye. Mümkün değil, yetişeceksin her türlü. Ultime 5 saniye.
İkisini de tuttum gibi. Yok.
Bekle bekle bekle. Base atıyorum, base atıyorum. Bilerek atıyorum. Tuttum ben. Gel gel gel. Şaka yapmıştık yani. Bu sefer flash'ı yok.
Allah stun yedik. Efe ne yapıyorsun?
Öldüm mü lan?
Önünde minyon var, nasıl vurayım?
Öldün. W yoksa öldün. Varmış.
Aldım son dakika. Yaklaşamıyorum oraya adama ya. Çok güzelsiniz be. Güzel. Hemen base atalım abim. Şunu aldıktan sonra. Kuleyi aldık zaten. Bu arada yeni metada arkadaşlar şöyle bir şey var. Kuleleri çok güzel savunmanız lazım. Öndeyseniz kule savunacaksınız abi. Savunacağınız abi. Yani öyle önde oldum itemları çıkayım herkesi tekleyeyim gibi bir durum söz konusu maalesef olmayabiliyor. Çünkü artık adamlar çok çabuk öne geçiyor. Bundan önceki bir tane video çek, daha doğrusu video çekmedik de ürünü denemek için bir tane oyun oynadık. O oyunda adamlar bayağı üstündü bizden. Geri düşmüştük. Abi iki tane kule açtık. Bir anda oyuna döndük. Bir anda ama yani böyle. Öyle böyle değil. Samira falan item bitirdi. Ben bir item'lı bir buçuk item oldum falan. Bekle. Kaç bana şimdi? Kaç bana? Kaç bana? Kaç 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 kaç. Oğlum ama adamın şeyine tutuldu ama ya ona. Of of. Paramparça. Of nasıl bir Beytül Vahşet oldu bu ya böyle. Gir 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 gir. Girsen de şov yapmış olsak değil mi kardeşim?
<laughs> Abi gidecektim de.
O vantuza vuranı öperim. <laughs> Kule varken.
Dedim yetişene kadar ölürüm. Ölür müydüm?
Ölemezdim yok. Her türlü girerdi.
Allah Allah evet ya.
Bu yırtıcı Elize'ı tüketemedi bu çocuk ya böyle. Çift kişilik stun attım ben.
Ölmedi o ya. Keşke öyleydi. Nice try ya, güzel. Aha öldü. Gel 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 gel, hızlanacağım.
Efe'nin şarın kanserliğine bak ya. Jungle bayağı iyiydi ya.
Jungle bayağı fark yarattı ya maçta. Bitirelim abi ya yavaştan.
Kesinlikle ya.
Çok da uzatmaya gerek yok bence. Minyonlar E'ye atacak şimdi, dikkat edin. Sekmesin. Bence buradan çıkalım ya. Tamam, daha fazla skor vermeyelim. Çıkalım abi buradan.
Abi kesiyorlar beni. Keseyim mi?
Dur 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 dur. Ah. Aha.
Keseyim mi adamları?
Kes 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 kes.
Kes onu.
Manam yok. Manam kalmadı.
Abi ulti atmasan hepsini keserdim ya. Anla ki.
Oğlum öyle de adam girmek üzereydi. Burada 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 burada.
Geldim geldim.
Burada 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 burada.
Abi nasıl burada? Oy bardong ya.
Tuttum be oğlum. Al şimdi pentayı. <laughs>
Aa, hop. Hadi bakayım oğlum.
Baron mu alıyor lan? <laughs> Zorting. Zorting yazıyor bir de ya. Bas oğlum bas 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 bas. Bas oğlum bas. Lan oğlum gir lan şu tünele. <laughs> Tünele giremedim lan. Beyler 450 gold toplamışım şu ana kadar. Fazladan. Güzel bir şey bu. Fazladan. 450 gold. Göz çıkarmaz tabii ki. Full AFK bırakmış. Gelin bitirin ya. Bu arada 190 da cam mı? Fena cam basmıyorum lan şu an. Eh bu oğlum ya. Çık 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 çık. Eh bu oğlum. Arastan yeme sen.
Eko bana.
Kaçarsam oradan var ya. Kaçarsam oradan var ya. La belanı bak ha.
Eko. Eko modluktan atıldın.
Oğlum. Eko var ya, modluğunu alırım vallahi elinden ha.
<laughs> Hepsi hesaplı ya.
Son dakikada W'yla hesapladı, <laughs> hesapladı diye. Bok hesapladı.
Bence çok güzeldi abi az
Usta yersen ulti basacağım.
önce.
Oğlum bu adam çok fena eritiyor oğlum seni.
Bu ne abi?
Bunlar ne yapıyor oğlum ya?
Ya bu Kog'Maw niye tek atıyor abi ya? Ben anlamadım şu Kog'Maw'ı. Harbi diyorum. Eko 5 kişilik ulti.
Eko geldi. Arda abi öldü Arda abi.
Oğlum.
Çok vuruyorlar lan.
Oğlum girmiyoruz ki 5 kişiye. Çok güçlüyüz. Speed falan yapıyor. 5 kişi de alsak keseceğiz zaten adamları. Niye speed falan yapıyoruz ki? Ya hadi bir speed yapıyorsa, hele hadi bir speed yapıyorsa şey yapmamamız lazım.
Baron gitti.
Bu arada bu da yeni metanın artık ne kadar kolay geri döndüklerini oyuna simgelerinden bir tanesi.
Gözükmeyelim, gözükmeyelim.
Sen götür bizi götür.
Oğlum orada ward vardır. Ward vardır orada.
Arda abi ne yapıyorsun?
Ward vardır oğlum.
Tamam gidiyoruz,
Ha var.
Ward var biliyor.
gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Hadi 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 go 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 go.
Vur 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 vur.
Vur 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 vur.
Zor.
Ward.
Zor.
Ya olması lazım ama bunun artık yani biz de maçı kaybedeceğimizi, ya kaybedeceğimizi değil de gidip bitireceğimizi biliyorduk da fight, bak 5 kişi olduk, fightlamadık bu sefer de. Çok saçma ya.
Yok abi bir fight yapamıyoruz ya.
Arkadaşlar videolarıma lütfen like atıp bak şimdi hemen videodan çıkıyoruz. Yani video bitti. Çıkın. Ben çok önemli şeyler söyleyebiliyorum sonunda videoların. Bu videoyu sonuna kadar izleyenler videonun altına ne yazacak biliyor musunuz mu? Hayat yazacak ya. Hayat. Hayat yazsın ya kardeşim. Her zaman troll mü olmak zorunda ya? Hayat yazsın abicim. Yorumlarda hayat. Sen bir easy yazalım da şuraya bir. Ez kardeşim. Ez. S artı almışım lan bu maç. S artıyı hak ettim mi lan ben bu maç?
Güzel oynadım bence.
Olabilir de S artılık değildi. Neyse arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.